Uzun süredir yurt dışı gezisi yapmamıştık. Mısır, doğrusunu söylemek gerekirse hiç aklımızda yoktu. Gezinin başlangıcından 10 gün önce hem havaların bizdekine göre daha sıcak olması hem daha ekonomik olacağı düşüncesiyle ani bir kararla Mısır'a gidip tarihi bir gezi yapma fikri gelişiverdi bende. Sevgili eşim de beni onaylayınca karar verip uçak biletlerimizi alıverdik. Pegasus Hava Yolları'nın en ucuz Mısır uçuşu Hurghada olduğundan gezi rotamızı oradan başlatmaya karar verdim. Kendimizi fazla yormamak adına rotamızdaki şehirlerde üçer gün kalıp son olarak da 5 günümüzü Kahire'ye ayırdık. Urla Garajı evimize 100 metre uzaklıkta olunca İstanbul'a otobüsle gitmeye karar verdik. Kamil Koç'un Sabiha Gökçen Havalimanı'na servisi olmadığı için oğlumuz Deniz bizi karşılayıp havaalanına bırakıverdi. Pegasus'un Mısır uçuşları gece yarısı oluyor. Check-in yaptırırken günde 3-4 uçağın kalktığını öğrendiğimde şaşırmıştım. Bizim uçağımız 23.50 uçağıydı. Az bir gecikmeyle uçağımıza bindik. 32. ülkemiz olan Mısır yolculuğumuz başlıyor. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.